Hamur Teknesi kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Aydın Nazilli yöremizin vazgeçilmez lezzetleri arasında olan tahinli pide tarifi yapacağız. Gerçekten lezzeti bir o kadar güzel, yerken ağzınızda dağılan helva yermiş gibi olacağınız muhteşem bir tarif. Hadi hep birlikte tarifimizi yapmaya başlayalım. Tarifimizi hamurumuzu yapmakla başlayalım. Hamurumuz için yoğurma kabımıza 2 su bardağı unumuzu ve 1 çay kaşığı kadar tuzumuzu ve yarım paket instant kuru mayamızı ilave edelim. 10 gramlık pakette 5 gram kadar kullanmış oldum arkadaşlar. Çok fazla maya kullanmanıza gerek yok. Zaten yapacağımız hamur az olacak. Daha sonra unumuzun üzerine 1 su bardağı suyumuzu ilave edelim ve yoğuralım. İlk etapta cıvık bir hamur elde edeceğiz. Bir 5 dakika 15 dakika kadar dinlendireceğiz. Mayamızın aktifleşmesini sağlayacağız ve unumuzdaki glutenin ortaya çıkmasını sağladıktan sonra yarım su bardağı un ilavesi yaparak tekrardan yoğurma işlemini yapacağız. Unumuza suyumuzu yedirdikten sonra ağzını kapatalım ve dediğim gibi bir 5 veya 15 dakika kadar beklettik. Mayanın aktifleşmesini sağladık. Şimdi bir su bardağı kadar un aldım yanıma. Kıvamını tutturduğum zaman size ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Şöyle yarım su bardağını ilk etapta ilave ediyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum. Ve iyice yoğurduktan sonra yarım su bardağı yeterli geldi. Her zaman dediğimiz gibi hamurları yoğururken unu veya suyu kontrollü bir şekilde ilave edin. Böylelikle hamur kıvamını daha iyi tutturursunuz. Ve bizim verdiğimiz ölçüler dışında yarım su bardağı kadar un miktarı değişebilir. O yüzden videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Normal ekmek hamuru gibi kulak memesi yumuşaklığında hamur elde edeceğiz. Ve onu da 20 dakika kadar dinlendirip mayalanmaya bırakacağız. Gördüğünüz gibi toplamda yarım su bardağı un ilavesi yaptık. Ve mayalı hamurlarda hamurunuzu ne kadar uzun süre ve güzel yoğurursanız o kadar iyi sonuç elde edersiniz. Ve kıvamını tutturmuş olduğumuz hamurumuzu bir 5-10 dakika kadar bir güzel yoğuralım. Daha sonra ağzını kapayıp mayalanmaya bırakacağız. Bu arada tahinli pidenin hamurunun orijinali bu arkadaşlar. Bazı arkadaşlar tarif verirken içerisine yumurta, süt veya sıvı yağ gibi ilaveler yapıyor. Ama öyle hamurunuzu hazırladığınız zaman poğaça gibi bir tadı oluyor. Bu orijinal Aydın Nazilli Bozdoğan pidesinin orijinal hamuru arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız çok memnun kalırsınız. Ve hamurumuz mayalandı, dinlendi. Şimdi tezgahımıza bir miktar un alarak hamurumuzun mayasını, içerisindeki maya kokusunun gitmesi için şöyle bir iki defa daha yoğuralım. Ve daha sonra bezelere ayıralım.
Ben hamurumdan büyük bir beze ayırdım. Çocuklar okuldan geldiği için onunla bir pizza yapacağım. Ve geri kalan hamurdan da iki beze oluşturacağım. Bununla da tahinli pidemizi hazırlayacağız. Bezelerimiz mandalinden biraz büyük, portakaldan biraz küçük olacak şekilde ayarladık. Fırın tepsinizin büyüklüğüne göre de ayarlayabilirsiniz. İnce açacağız çünkü. Onu göz önünde bulundurarak bezelerinizi ayırırsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Hamurlarımızı bezelere ayırdıktan sonra 15 dakika kadar nemli bezin altında tekrardan dinlenmeye bırakalım. Ve dinlenen bezelerimizi tezgahımıza bir miktar un alalım ve merdane yardımı ile açabildiğimiz kadar ince açalım. Burada oklava kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Çok ince bir hamur olmasına hiç gerek yok. O yüzden merdane yardımı ile açabildiğimiz kadar ince açalım. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız ve ne kadar iyi dinlendirirseniz o kadar kolay açılacaktır. Gördüğünüz gibi kolaylıkla hamurumuzu açıyoruz. Bu arada arkadaşlar videoda net görünmemiş ama merdane ile açarken elinizin ortasıyla şöyle açmış olduğunuz yufkanızın bir kenarından tutarak merdanenin ileri doğru iterken daha geniş açılmasına vesile olacaktır. Bu yöntemi kullanırsanız daha güzel açacaksınız hamurlarınızı. Ve bu incelik bizler için yeterli. Çok fazla kalın da değil, çok fazla ince de değil hamurumuz. Daha sonra şöyle bir miktar tahin üzerine gezdirelim. Ve yufkamızın her yere değmesi için kenarlardan katlayarak birbirlerinin üzerinde şöyle baskı uygulayalım. Böylelikle her tarafına yayılacaktır tahinimiz. Siz isterseniz el yardımı ile de sürebilirsiniz ama ben yufkamın alt kısmına tahin değmesini istemediğim için bu yöntemi kullanıyorum. Alt tarafına tahin çok fazla bulaşırsa ve değerse fırına verdiğimiz zaman yanma olasılığı yüksek olacaktır. Onu istemediğimiz için tahini şöyle elimiz değirmeden yufkaları katlayarak her tarafının değmesini sağladık. Tahin değdirdikten sonra her tarafına 1,5 yemek kaşığı toz şeker üzerine ilave ettik ve tekrardan şekerin her tarafa eşit bir şekilde dağılması için aynı yöntemi uygulayarak şekerimizi yufkamıza yedirdik. Şimdi de tahinli yufkamızı tekrardan rulo haline getirelim ve elimizle şöyle ovuşturarak bütün tahini hamurumuza bir güzel yedirelim. Böyle yaparsanız tahinli pidenizin hamuru daha lezzetli olacaktır. Yerken ağzınızda böyle helva yermiş gibi kıyır kıyır bir lezzet bırakacaktır. İyice tahinimizi hamurumuza yedirdikten sonra şöyle videoda gördüğünüz şekilde tekrardan hamurumuzu toplayalım ve üzerine baskı uygulayıp dinlenmeye bırakalım. Ve diğer bezemizi de aynı işlemi uygulayarak devam edelim.
Ve son bezemizi de aynı şekilde hazırladık. Onu da bir kenara aldık ve biz diğerini açana kadar o da dinlensin. Ve ilk yaptığımız tahinli bezemizden başlayarak tekrardan açma işlemine başlayalım. Tekrar merdane yardımı kullanacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde açabildiğimiz kadar ince açacağız. Oklava kullanmanıza gerek yok. Merdane bizler için yeterli olacaktır. Ve biz hamurumuzu açtıkça tahinli yufkamızın ne kadar güzel olduğu ve tahinini ne kadar güzel yedirdiğimiz de ortaya çıkıyor. Dediğim gibi çok fazla ince açmayacağız. Açabildiğimiz kadar açtıktan sonra tekrardan üzerine bir miktar tahin serperek fırınlama işlemine geçeceğiz. Bu arada fırınımızı daha önceden ısıtmayı unutmayalım. 180 derecelik fırında pişirme işlemini gerçekleştireceğiz. Pişirirken de uzun süre olmayacak arkadaşlar. 10 dakika içerisinde tahinli pideniz pişmiş olacaktır. Gördüğünüz gibi açabildiğimiz kadar açtık. Daha sonra üzerine tekrardan bir miktar tahin serpeceğiz. Ve tahinimizin fırında yanmaması için üzerine yine aynı şekilde bir kaşık kadar toz şeker ilavesi yapacağız. Siz isterseniz toz şeker değil de süt ilavesi yapabilirsiniz. Bu da tahininizin yanmamasını sağlayacaktır. Ve servis aşamasında toz şeker üzerine serperek servis yapabilirsiniz. Ama ben süt kullanmayacağım arkadaşlar. Toz şeker ilavesi yapacağım.
Böylelikle tahinimiz fırında yanmamış olacak. Dediğim gibi çok uzun sürede pişmeyecek. 10 dakika içerisinde tahinli pideniz pişmiş ve servise hazır olacak arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz ufak da olsa fikrinizi belirtecek yorum yazarsanız çok sevinirim. Ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığımız video ve tariflerden ilk siz haberdar olmuş olursunuz ve bizlerin kanalımızda büyümesine destek olmuş, vesile olmuş olursunuz. Destek olacak olan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve tahinli pidemizi fırına vermeden önce de son olarak şekerini ilave ettik ve 180 derecelik daha önceden ısıtmış olduğumuz fırında pişmeye gönderdik. Kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Çok çabuk pişecektir hamuru ince olduğu için. Üzerindeki tahini de yakmamak için kontrollü bir şekilde 10 dakika içerisinde pişmiş olacaktır. Ve fırın tepsimizden aldıktan sonra dilerseniz sıcak, dilerseniz soğuk servis yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun. Gerçekten sizlere şiddetle önerebileceğim bir lezzet. Hamuru ayrı lezzetli, üzerindeki tahini ayrı bir lezzet. Çoğu arkadaş bilir, Nazilli'nin pidesi ve tahinli pidesi meşhurdur. Eğer Nazilli'ye gelirseniz mutlaka bu lezzeti tadın. Aklınızda bulunsun. Ve pişen tahinli pidemizi servis etmeden önce şöyle bir güzel dilimleyelim. Siz dilerseniz servis aşamasında üzerine manda kaymağı ile veya ceviz veya antep fıstığı ile süsleyip tatlandırabilirsiniz ve servis yapabilirsiniz. Ama bu şekilde bile harika. Elinize hamurunu aldığınız zaman bile hemen kıyır kıyır parçalanıyor. Gördüğünüz gibi kat kat. Tahinli pidemizi yaptığımıza göre şimdi pizzamızı yapmaya geçebiliriz. Yine aynı şekilde aynı hamurdan bir bezesini ayırmıştık. Ve onu merdane yardımıyla bir miktar açtıktan sonra yağlı kağıt üzerine aldık ve üzerine öncelikle kekikli salçalı bir sos sürdük ve evimizde hangi malzemeler var ise onu kullanarak harika bir pizza hazırladık. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.